Evet Furkan, gündelik saçını nasıl kullanıyorsun? Arkadaşlar bu şekilde işte. Bu saç buradan dağılıyor zaten topladığın zaman, bak. Mis gibi böyle. Bu tabii şimdi sizin için açacağım bunu. Bum. <laughs> Hop, selam millet. Bugün ne yapıyoruz işte. Aa, sanki ilk defa açıyormuşum aslında bingo kutusunda. Evet Furkan, bingo reklamı mı yapıyorsun ya? Bingo'nun reklamını yapıyorsun sen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bingo'nun da reklamını yaptığımız için artık bingo bana sponsor olmak istiyorsa şu aşağıdaki mail adresine mail atabilirsin. İşte bugün artık bir zamanlar hayalim olan Mega Cruiser alacağım. Mega Cruiser alacağım dedim ve Mega Cruiser aldım. Ondan sonra size hep dedim ki Next'ler çok güzel. Next'ler çok güzel. Bir gün Next alacağız, Next alacağız, Next alacağız dedim. Ve işte o gün bugündür arkadaşlar. Ey ahali. O gün bugündür <laughs> bingo kutusuyla. Kutuyu size tek tek göstermeyeceğim ama içinden çıkanları tek tek çıkartıp göstereceğim. Bugün Powerslide Next Black 80 aldık. Çok keyifliyim. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü bir şeyi isteyip başarmaktan daha keyifli bir şey yok değil mi Chester? Mesela her şeyi size tek tek anlatacağım. Kargo Yozgat'tan geldi. Ne demişler?
Kısmet çıkınca kısmet Bağdat'tan gelir.
Yozgat'tan geldi arkadaşlar. Saçım aşağı inince dağıldığı için saçımı topladım. Bundan sonra bu şekilde devam edeceğiz. Chester güzel oldu mu? Teşekkür ederim. Güzel olmuş. O da öyle diyor. Şimdi hemen başlıyoruz. Hiç uzatmaya gerek yok arkadaşlar. İçinden bir adet WD-40 çıktı. Yani bunun ne işe yaradığını anlatayım mı bilmiyorum. Herkes biliyordur yani <laughs> bunun ne işe yaradığını. Her patencinin olmazsa olmazı. Çok efsane bir şey. Bu arada bunu hediye etti kendisine. Çok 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 teşekkür ediyorum. Olayları da anlatacağım. Manyak, bu pateni almak için var ya 4 ay bekledim. 4 ay. Neyse. Şimdi buna geleceğiz. WD-40'ı zaten biliyorsunuz. Bunu taşımıyorum. Eğer WD-40 sponsor olmak istersen hemen maile. Hemen. Ve işte her patencinin olmazsa olmazı. Abi T Alyan'ı nereden buluyorsun? T Alyan'ı nereden buluyorsun? T Alyan nasıl gelecek diyor. Chester. Korktu. T Alyan'dan korktu arkadaşlar. Ben de korkarım. T Alyan arkadaşlar ikinci el paten alıp böyle satınca işte T Alyan <laughs> sizde kalır. T Alyan. Bu arada duyuru yapmadım. Arkada Discord açık. Sen de Discord sunucumuza katılmak istiyorsan açıklamalardaki ve başa sabitlenmiş yorumdaki linke tıklayabilirsin. T Alyan, yani bunu ne olur bana da T Alyan sat falan filan diyorsunuz arkadaşlar. T Alyanları satamıyorum. Yani gerçekten neden satamıyorsun diyeceksin. Hobi yani. Bunlar böyle elimde çok olunca birikince en az bundan var ya 5-6 tane var ama satamıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Bu artık bir koleksiyon. O yüzden bu T Alyan. Ve ulan Furkan videoya girdik artık şunu göster dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden cun cun. Yani kutuyu ilk defa açmadım. Giydiğim için arkadaşlar dağınık. <laughs> Yani o yüzden yapacak bir şey yok. Bunlar için böyle kaba taslak göstereceğim. Detaylı olarak incelemeyeceğim. Çünkü bu bir kutu açılım videosu gibi bir şey. Detaylı olarak inceleme videosuysa çok yakında kanalda olacak. O zaman bütün ayrıntılarına detaylı olarak bakacaksınız. Ama şöyle göstermek istiyorum ki hani tekerleri olsun, her şey tamamen sıfır. Üstünde çizik bile yok arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size.
Şu şekilde harika Next'leri sonunda alabildim. Zaten bunu bilenler biliyordu. Frame bu şekilde değişik arkadaşlar. Yani frame'leri değiştiremiyorsunuz bunu. Evet, birincisi bu şekildeydi. Bu arada ikincisi de <laughs> aynen bu denediğim için daha şu Next yazısına bak ya. Şu Next yazısına Chester bak lan. <laughs> Trinity Frame. Sıfır tekerlekler. Spinner. Şimdi size daha teknik, daha detaylı bilgilere geleceğim arkadaşlar. Nasıl bunu alma hikayeme geçmeden önce pateni aldınız bir şekilde. İsterseniz gidin buluşarak alın, isterseniz kargo ile alın. Yapacağınız ilk şey şu. Her kimden alırsanız, yani babanızdan almış olsanız da ilk yapacağınız şey şu. Aileni buldunuz. Frame'leri, her frame'i tek tek sokup yalaması var mı yok mu bakacaksınız. Eğer ki zaten yalaması var dediyse tamam. Ama yok dediyse bir yalama var mı fazladan yok mu, bunlara böyle tek tek deneyeceksiniz. Frame vidaları. Frame vidalarını da aynen bu şekilde. Tabi bununkiler yanda. Bu arada bir şey değil mi? Bunun yanda olması çok daha güzel. Yani bence bu tasarım doğru olan budur. Böyle sokacaksın, deneyeceksin. Alt olduğu için bu buradan gidiyor. Bakıyorum yalaması yok. Ondan sonra şunları kaf vidalarını da böyle bir tür sıkacaksınız. Çünkü bazen sıkılı olmuyor. Benim mesela sarı civcivlerimde düştüğü gibi sizde de düşebilir. Kaf vidalarını da böyle sıktık. Tamam, başka yalama olabilecek bir yer yok. Frame vidalarına baktık. Tekerleklere baktık. Rulmanlarına bakabilirsiniz. Açarak ya da böyle anlıyorsanız mesela ben bunları anlıyorum. Kırmızı kapak 9 olması lazım. Buradan böyle dikkatli bir şekilde bakınca bunun ABEC 9 kırmızı kapak olduğunu, rulman olduklarını görebiliyorum. Ama hemen anlayamayabilirsiniz. O zaman çıkartacaksınız. İsterseniz buluşmuş olun. Adam yarım saat otursun arkadaşlar. Siz çıkartın tek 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 bakın. Tamam, yalaması yok, bir sıkıntısı yok. Bu sefer ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sefer üstteki kelepçeyi böyle bir sıktınız mesela, sıkılıyor mu, sıkılmıyor mu, rahat geliyor mu, gelmiyor mu? Bunlara bakacaksınız. Kelepçeyi birazcık zorlayın bakalım geri atıyor mu kelepçe kendini, atmıyor mu? Kelepçeyi açın. Böyle bakalım geri geliyor mu elinize, bir sıkıntı yapıyor mu? Araya takılma yapıyor mu? Aynı şekilde alt toka var. Bakın burada alt tokası da olur. Bu alt tokayı bir sıkın. Böyle burayı bir yapın. Ondan sonra geri bakın burada açmaya çalışın. Açılıyor mu? Bu gayet açılıyor. Patende bir şey yok. Zaten bu sıfır gibi ve güvendiğim bir insan. O yüzden ben zaten patenin bir sıkıntısı geleceğine %99 emindim. Yani yolda bir şey olursa yolda bir şey olurdu. Yine de ondan çok bir sıkıntı gelmezdi. Artık en son ne yaparsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın kafı böyle tutarsınız. Size gösteriyorum. Bunu da buradan tutup böyle açılı bir şekilde çektiği zaman bu çat diye çıkar. Direktman elinizde kalır. Alın bakalım bir iç bota bakın. Böyle yırtığı var mı? Bir şey var mı? Altına bakın, üstüne bakın. İçini açıp içine bakın. Baktığınız bir şey yok. Dış botta da bir şey yok. Sağlam gözüküyor. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Aynı şekilde bunu buradan getirdik. Dur. Açılı bir şekilde bastırarak içine sokuyoruz. Tamamdır. Pateni gel. Chester. Tamamdır. Pateni nasıl kontrol edeceğinizi gösterdiğime göre artık bir kayış testi tabii ki de yapacağız. Kayış testine geçmeden önce size bu pateni nasıl aldığımdan bahsedeyim. Şu anda bu videoyu çektiğim tarih 10 Mart arkadaşlar 2021. Ben bu pateni için ilk yazdığımda 11 Aralık 2020 idi yani. Düşünün, aradan yaklaşık tam bir gün sonra 4 ay geçmiş oluyor. Gerçekten 4 ay boyunca beni beklemiş. Çok teşekkür ediyorum buradan kendisine. Şimdi deneme kayışına çıkacağız arkadaşlar. Çünkü next'lerimiz geldi. Hadi gidelim.
Skate tutacakları. Skate tutacakları. Skate. Demek lazım. Vallahi teyzeyi alıyorduk ha aşağı. Teyzeye yat aşağı yapıyorduk.
Evet millet, gördünüz. Gerçekten patenin bu kadar fark etmesi çok uzun zaman olmuş. Yani şöyle bir şey var. Detaylı inceleme daha gelmedi ama şunu söylemeliyim ki arada dağlar kadar fark var. Bu akıyor, uçuyor, gidiyor, kaçıyor. Fena bir şey yani. Bak saçım. En kısa sürede detaylı incelemesi gelecek. O zaman arkadaşlar sizlerle görüşmeyi merak ediyorum. Next hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani sizin için nasıl bir patendi? Görünüş olarak olsun. Yakında detaylı inceleme de gelecek. Yani teknik olarak olsun bilenler illaki vardır. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. O zaman da videoyu beğenseniz aşağıdaki like butonuna üstünde slide çakmayı ver. Hala kanala abone değilseniz de buradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Buradaki ve buradaki manyak videoda gitmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.